Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taner. Bugün sizlerle beraber İkinci Dünya Savaşı'nı anlatacağız. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılan Alman İmparatorluğu yıkılmış ve yerinde Weimar Cumhuriyeti gelmiş. Büyük ekonomik krizler ve bütün şeyler yüzünden büyük bir sıkıntı içindeydi. Adolf Hitler 1933'te iktidara gelince Nazizm başladı. Nazizm'de ilk olarak Almanların planladığı Avusturya'dı. Zaten Avusturya'da müttefik olan takım olsa bile onu bağlayıp güçlü bir Alman İmparatorluğu kurmak istiyordu. Çünkü Avusturya Macaristan savaşta Almanya'nın yanında katılmıştı. Çünkü o katılmıştı Almanya. Çünkü Sırbistan suikastından o yüzden savaşa katılmış. Savaşı yenince yeni sınırlar böyle. Adolf Hitler 1938 yılında Avusturya'ya birleşerek müttefik oldular ve sonra Sudetenland bölgesini istediler. İngiltere ile şeylerle konuşmaların sonunda aldılar. Ama sonra ise geri kalanını da işgal ettiler. Ve şimdi sıra Polonya. Polonya Sovyetler Birliği ile devam ederek planladığı savaş. Ve 1939'un Eylül'ün 1'inde işgal başladı. Alman panzerler çok hızlı ilerliyordu çünkü Blitzkrieg taktikleri vardı. Blitzkrieg'de hızlı bir taarruz ederler. Alman orduları Battle of Polska aynı Roblox'ta gösterdi söylediğim oyunla oynadığımız oyun işte. İşte onunla oynamıştım Roblox'ta. İşte o savaşı da yerine getirerek Almanlar oradan zafere kazanarak hızlı bir şekilde ilerleme kat etti. Slovakya Alman kuvvetleri hızlı bir şekilde yaklaşmak üzereydi. Ve sonra ise bölündü ülke. Batısı Almanların, diğer yarısı ise Sovyetlerin. Fransa ve İngiltere buna izin vermeyerek Almanya'ya harp ilan ederler. Ve sonra İkinci Dünya Savaşı resmen başlamış olur. İkinci Dünya Harbi'nden yeni çıkan Almanya ama askeri gücü olsa bile çok güçlü değildi. Çünkü Sovyetlere taarruz etseydi onda Berlin kapısına kadar dayanırdı. Fakat hedefi Batı'ydı. İlk önce kuzeydeki Danimarka ve Norveç'i işgal ederek hızlı bir şekilde ilerlemek istiyordu. Batı cephesinde üstü olarak ilk olarak Lüksemburg'u işgal etmişti Panzerler.
Ve hızlı bir şekilde bu iki ülkeyi de hemen işgal ettikten sonra asıl taarruz Dunkirk'te yapılacaktı. Almanlar Ardenleri geçerek, Arden kıyılarına geçerek oradan da hızlı bir şekilde Dunkirk'e vardılar. Dunkirk'e öyle bir bombardıman yapmıştılar ki onlarca İngiliz askeri zor şartlarda yaşıyordu. Alman Fransız kuvvetleri orada kaldıktan dolayı Fransa'nın geri kalan piyadeleri güçsüz olduğundan dolayı Fransa'da düşmüş oldu. Ve Fransa İngilizlerin hakimiyetinden çıkıp Almanlara geçer. Fransa'nın düşmesiyle yeni sınırlar şöyle belirlenir. İlk olarak bu sınırda kalan bölgeler, bu sınırdan kalan bölgeler şeyin, şu sınırda kalanlar ise İtalya'nın olacaktır. Anlaşma sonucunda Almanya'nın kuklası altına gelen şey bir de İtalya'nın 2. Dünya Savaşı'na katılmasıyla olaylar değişir. Almanlar Operation Sea Lion yapmak ister. Operation Sea Lion'da ne kadar zorlansa bile başaramazlar. Hedefi güneydi çünkü. Sovyetlere dalacaktı. Fakat bunun için güneye odaklanması lazımdı. O yüzden Macaristan'a, Romanya ve Bulgaristan ittifaklara katıldı. Yani miğferlere katıldı. Nazi işgalinden korkan bir komutan, hava kuvveti izin vermeyerek komünist safında olduğunu belirttikten sonra işgal ettiler. Ve sıra doğudaki Operation Barbarossa'nın asıl hedefi Rusya'ydı. Rusya'ya da taarruz eden 28 Haziran 1941 yılında Polonya'yı çıkartır Sovyetlerinden ve hızlı bir şekilde ilerleme başlar. İlerlemenin sonucunda öyle bir püskürtür ki Moskova'da sonra geri püskürtür. Ve sonra Güney cephesi açılmış olur. Yani Doğu cephesi. Almanların planladığı üzere Doğu cephesi önemli bir cepheydi. Çünkü Almanların planına göre, çünkü Doğu cephesi Almanlar için önemli bir yerdi. Ve bu yüzden Doğu cephesinde savaşmaya karar vermişlerdi. Almanya, İtalya ve onun müttefikleri savaşa gireceğine her zaman emindi. Sovyetler de İngiltere'de savaşacaklarını yemin etmişlerdi. Doğu cephesindeki savaşlara bakarsak ilk olarak Batı Stalingrad'a ilerlemeye başladılar. Stalingrad'ı kuşatan Alman 6. Ordusu soğuka dayanamamışlardı. Hatta Sovyetlerin geri çekilmeme sözü bu daha da moral vermemişti.
Çünkü güneyden taarruz ettiler ve ardından ise Stalingrad'ı kuşatma altına aldılar. Güneydeki ise Vyazma ve Rostov'u işgal etmişti Alman 6. Ordusu. Hatta bu güneyde olanlar buradayken kuzeyde ise işler iyi gitmiyordu. Çünkü Sovyet kuvvetleri Moskova'dan Rusları, Moskova'dan Almanları püskürtmüştü. Moskova'daki Almanları püskürttükten hemen sonra şimdiki hedef Stalingrad'tı. Rus kuvvetleri kuzeyden taarruz etmeye kalktılar. Hatta güneydeki Azeri, Ermeni, Gürcü Sovyet Cumhuriyetlerinden destek alarak hızlı bir şekilde güneyden de saldırmaya başladı. Bunu görünce kendi lejyonlarını kurmaya başladı. Bu lejyonların çoğu Türklerden oluşuyordu. Kırım Lejyonu, Tatar Lejyonu, yani bir sürü Türk lejyonu vardı. Onlar da Stalingrad'da savaşıyordu. Stalingrad yenilgisinden sonra Sovyetler hemen şimdi taarruz vaktine geldiğini anlarlar. Şimdi 1943 yılına gelelim. 1943 yılı Almanların istediği gibi gitmemişti. Çünkü bir sıkıntı vardı. Amerika'nın savaşa girmesiyle 1941'de Japonya'ya harp ilan etmesiyle Almanlar da Amerika'ya harp ettiler ve bu sonun başlangıcı olmuştu. Amerika ordusu İngilizlerle destekleyerek Güney İtalya'yı çıkartma yaparlar ve bunun adı Sicilya çıkartmasıdır. Hatta Sovyetlerin doğudaki hazır ilerleyişiyle büyük bir faciadı. Hatta müttefik olan Romanya ve Bulgaristan'ın kapılarına dayandı. Hatta kapılara dayandı derken Alman planına göre buradan hızlı bir şekilde Londra'yı bombalayarak İngilizleri pes ettirmekti. Eğer onları pes ettirseydi ve bütün kuvvetleri rahatça şeye takviye etseydi şu an savaşı kazanmışlardı. Fakat bu olmadı. Bu arada şunu unutmayalım. Buradaki yeşil gördüğünüz yerler ise partizanlar. Yani bir Sovyetlerin yanında olan fakat bağımsızlığı için ulaşmak isteyenler de dahil. Hatta 1944 yılına geldiğimizde Varşova ayaklanması da vardı. Sovyetlerin azgın ilerleyişiyle hızlı bir şekilde Almanya'nın içlerine kadar gelmişti. Hatta buradan üstünlüklerini almışlardı bile. Bu sefer Almanlar için iş çok zordu. Almanlar geri çekilirken Sovyetler taarruz ediyordu. Hatta Doğu Prusya'nın kapısına kadar gelmişti. Doğu Prusya'nın. Doğu Prusya derken Macaristan'ın başkenti Budapeşte dahil, Zagreb dahil olmak üzere buradakiler de dahil. 1941 44 yılında Normandiya çıkarmasıyla Fransa ise tekrardan bağımsız olur.
Şimdi Almanların işi çok zordu. Ya teslim olacaklar ya intihar edene kadar şey yapacaklar. Adolf Hitler pes etmek istemiyordu çünkü savaşı kazanacaklarından emin olduklarını biliyordu. Fakat 1944 yılında Sovyetler büyük bir taarruzla Berlin kapılarına kadar gelmişti. Berlin kapılarına. O zaman da Türkiye Birleşmiş Milletler'e katılmak için Türkiye ise savaşa girdi. 1941 yılının Mayıs ayında, 4 yılının Mayıs ayında Adolf Hitler intihar edince İkinci Dünya Savaşı tamamen sona erdi Avrupa'da. İkinci Dünya Savaşı'nın Pasifik cephesini isterseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şimdi hoşça kalın.